Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunun açılımını yapıyoruz. Bunu bilenler bilir arkadaşlar. Patili Rus squishy'si. Kermes'ten aldım. Evet, internetten niye almadım arkadaşlar şimdi falan. İnternettekilerin yani renkleri falan güzeldi ama boyutları çok küçüktü yani. Boyutları şunun ortası kadardı. Ya ben de onları niye alayım dedim. Gittim en büyüğünü aldım kermesten 400 liraya. Bazı yerlerde bulunuyor. Onlar da bayağı pahalı. İnternettekilerin boyutu falan küçük. Gittim kermesten hem ucuza hem de modeli güzelini aldım. Böyle 400 liraya aldım. Şimdi çıkartıyorum. Bir dakika. Dokusu öyle yumuş yumuş ki arkadaşlar. Şu pullarını içine koyacağım. Onları en son böyle dökeceğim üstüne. Daha güzel olacaktır eminim ki. Ya burada o kadar güzel şeyler var ki. Şunları ayıklayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Çok güzel ama. İyi ki almışım. Bu arada arkadan gelen kuş sesleri için çok özür dilerim. Eğer geliyorsa size. Çok tatlı, rengine öldüm bittim, gerçekten bayıldım. Bakın böyle çok güzel. Alabilirsiniz. Bunun yine küçük boyu, orta boyu ve en büyük boyu var yani benim aldığım. Ben gittim en büyük boyunu aldım çünkü diğerleri gerçekten yani kötü. Ucuzlar, bu daha pahalı büyüğü ama daha iyi yani. Şöyle bu 400 liraya en büyük boyu. Küçüğü 150 liraydı. Orta boyu 200'dü. Ya küçük boyu bu kadar, orta boyu bunun yarısı. Gidin en büyüğünü alın, daha şey olur yani. Daha iyi olur. Çok tatlı. Arkası da böyle. Bu arada çok yapışkan değil. Videolarda eldiven falan giyiyorlar. Sonra böyle basınca böyle uzuyor falan. O kadar değil yani. Bu arada benden tüy falan çıkmadı. Benden pul çıktı arkadaşlar. Tüy çıkanlara pul çıkmıyor. Pul çıkanlara da tüylü çıkmıyor diye düşünüyorum ben ama. Belki düşündüğüm gibi değildir. Bilmiyorum. Ve elde krem sürmüşsünüz gibi koku ve his bırakıyor. Çok iyi. Ay, çok Sıkı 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 stres atma oyuncağı gerçekten. Bunu şu an atmayacağım çünkü ayıklaması biraz zor olabilecek yani. Zor olabilir. Ben bunu böyle hep böyle oynayacağım diye düşünüyorum. Hiç böyle pullarla falan oynayacağım düşünmüyorum. Şimdi deniz kabuğu var. Durun, deniz kabuğunu göstermem lazım size arkadaşlar. Buna ben bayıldım. Çok tatlı. Ya almalı mısınız şimdi söylüyorum. Net alın. Bence alın. Alırsınız hep oynarsınız. Stresiniz varsa falan okulda. Ödevde bilemediğiniz yerlerde alırsınız bunu falan sıkarsınız. Yapabilirsiniz falan filan. Takıldığınız sorularda. Bir de paketinde oynayalım. Paketinde oynamak çok zevkli ve çok güzel diyorlar. Bunu böyle koydum. Paketinde oynaması 1000 kat daha güzel ve daha yumuşak. Bir dakika bakın. Pakette oynaması daha güzel arkadaşlar. Ben buna öldüm bittim bayıldım gerçekten. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, kaldırdım. Ve size bir de küçük bir ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar isimlerinizi Rukiye Çetinkaya kanalını biliyor musunuz? Ya da Lina Prenses TV falan. O kanalı biliyorsanız onun yorumlarına Lina'yı yazamazsınız, doğru. Gerçi. Ama Rukiye Çetinkaya kanalını bilenler varsa onların yorumunun altına şey yazın. Ne yazın? İsimlerinizi yazın yani arkadaşlar. Böyle yazın ki bu arada öncelikle Rukiye Çetinkaya'dan tabii yorum yazarak izin alın. Ben şunu yazacağım falan filan diye. Ama yazsanız bir şey olmaz çünkü o sizin isminizi falan görmek gerekir zaten. İster zaten. Yani direkt isminizi yazsanız onun yorumların altına falan olabilir arkadaşlar. Ama son videoların altına falan yani yazsanız olur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ellerim yumuş yumuş.